Selamlar, Singer yirmi iki yetmiş üç model dikiş makinemle dikiş dikmeyi öğreniyorum ve bu süreçteki deneyimlerimi sizinle de paylaşıyorum. Bu videolar benim için de dikiş dersi niteliğinde oluyor ve neler öğreniyorum ona uzaktan bakma şansı yakalıyorum. Bu videomda eski gömlekle neler dikilebilir size bununla ilgili üç fikir vereceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Eski gömleklerimizle neler yapıyorum? Hadi başlayalım. İlk olarak gömlekten kırlent yapmayı göstermek istiyorum. Bu yöntemle kırlent kılıfı yapmak oldukça pratik. Gömleğin alt kısma gelen tarafında elli üç santim yatay ölçüp çiziyorum. Ardından aynı ölçülerde koltuk altına gelecek şekilde üst kısımdan da ölçüp çiziyorum. Hem alt kısmı hem üst kısmı çizdiğim çizgilerden kesiyorum. Boyu otuz üç santimetre uzunluğunda oluyor. Gömleğimi tersine çeviriyorum. Şimdi geldik İğneyle dikiş yapacağım kenarları sabitleme işine. İsterseniz direkt de dikebilirsiniz ama ben kaymaması için sabitleme yapmak istiyorum. bir santim kadar kenarlardan boşluk bırakarak dikiş yapıyorum. Her iki tarafı da dikiyorum. Sonrasında çapraz dikiş yöntemiyle kesim yaptığımız noktalar sökülmesin diye kenarlardan da dikiş geçiyorum. Gömleğin düğmelerini açıp düzüne çeviriyorum. Ama işlemimiz daha bitmedi. Dört kenarından da cetvelle bir santim içeri girecek şekilde çizgiler çiziyorum. Sonrasında bu çizgilerin üzerinden de dikiş yapıyorum. Kırlent kılıfımız artık hazır. Hadi şimdi kırlent üzerinde nasıl durduğuna bir bakalım. Eski gömlekten yaptığım kırlent kılıfımı kırlentimize geçiriyorum. Ne düğme ne fermuar, hiçbir şey dikmekle uğraşmama gerek yok. Çünkü zaten hepsi hazır şekilde üzerinde.
Düğmeleri kapatıyorum. Kendimi tebrik ediyorum. Bu kadar güzel bir şey ortaya çıkaracağımı hiç beklemiyordum. Bayağı güzel oldu. Eski gömleklerimle ne yapacağım diye düşünmeye son. Eski gömlekler artık kırlent kılıfına dönüşebilir. Hem de çok pratik bir yöntemle. Ben iki tarafını da çok beğendim. Her iki tarafına doğru kullanacağım bir ürün oldu. Hadi ellerime sağlık. Geldik bir diğer fikrimize. Eski gömlekle şimdi de hurç dikeceğiz. Bu kez çizgi çekmiyorum. Çünkü gömleğin çizgilerini takip ederek kesim yapacağım. Bu kez gömleğin kollarını da kesiyorum. Ve bu kez kollarını da kullanacağız. Gömleğin sırt kısmına gelen yerin altından da kesiyorum. Şimdi gömleği ikiye katlıyoruz. Köşeye gelen kısımlardan onar santim kare şeklinde ölçüp kesiyoruz. Gömleğimizin katını açıyoruz. Bu kısımlara çanta saplarını geçireceğiz. O yüzden yerini belirlemek için çizgi çekiyoruz. Kenarlarından içeri doğru yedi santim olacak şekilde ölçüp çiziyoruz. Bir tane kolu alıp kenarlarındaki dikiş noktasından kesiyoruz. Kol manşetlerini de kesiyoruz. Hiç acımıyoruz gömleğe. Hele eşinizin gömleği ise kestiğiniz daha bir keyifli hale geliyor. Katını açıp yamukluk oluşturacak kısımları kesiyoruz. Eni sekiz santimetre olacak şekilde işaretleyip çiziyoruz ve kıtır kıtır burayı da kesiyoruz. Bir tane yetmiyor. Bir tane daha kesmemiz gerekiyor. Tekrar sekiz santim ölçüp eşimizin gıcık olduğumuz huylarını düşünüp bir arınma yaparcasına kesiyoruz. Burada da eşimizin düzeltemediğimiz davranışlarını düşünerek önce ikiye katlayıp sonra ikiye katladığımız noktaya doğru iki taraftan da ortaya doğru katlayarak ütülüyoruz. Yetmiyor. Tekrar bu kısımda ikiye katlıyoruz ve öyle ütülüyoruz. Ben bu noktada eşimin ortada bıraktığı çorapları düşünüyorum ve öyle bir hışımla ütülüyorum. Geldik dikim aşamasına. Kenardan dikişimizi yapıyoruz. Uç kısımları bir santim olacak şekilde içe doğru kıvırıp dikişimizi yapıyoruz.
İşaretlediğimiz noktalardan hurcumuza sap olacak kumaşlarımızı iğneyle sabitliyoruz. Sonra buralardan da dikişimizi yapıyoruz. Dikişi yaptıktan sonra aklıma geldi. Aslında bu sap kısımlarının geleceği noktalardan ufak delikler açıp sap kısmını oradan geçirip dikişi öyle yapabilirmişim. İsterseniz siz öyle yapın. Son aşamalara geliyoruz. Hurcumuzun taşıma saplarını diktik. Şimdi tersine çevirip uç noktalarından iğne ile sabitleme yapıyoruz ve uç noktaları dikiyoruz. Her iki tarafı diktikten sonra şimdi hurç şeklini verecek olan köşe kısımlarını bu şekilde katlayıp buraları da dikiyoruz. Bitiyor mu? Bitmiyor. Kesim yaptığımız noktalardan sökülmemesi için çapraz dikiş moduna alıp kenarları dikiyoruz. Evet, ne yapmışız bir görelim. Artık o bir gömlek değil, o bir hurç. Düzüne çeviriyoruz ve kıyafetlerimizi içine koyalım. Bakalım neye benzeyecek? Fermuar veya düğme ihtiyacı yok. Üzerinden zaten ağzını kapatmak için düğmeleri var ve harika bir dolap içi düzenleyici oldu. Taşımak da bu yaptığım saplar sayesinde çok kolaylaştı. Ben bunu valiz içi düzenleyici olarak da kullanırım. Aferin bana. Kendimi bayağı şaşırtıyorum. Eski gömlekten hurç yapma fikri bayağı iyi oldu. Satın aldığım hurç kumaşlarından daha kaliteli bir kumaş ve taşıması da daha pratik. Kendime şaşırdım. Elime sağlık. Hadi bir diğer eski gömlekten acaba ne yaparız fikrine geçelim. Bunu sona sakladım çünkü bayağı güzel oldu ve özel olsun istedim. Eski gömlekten çanta yapıyoruz. Yatayda otuz dört santim ölçüp gömleğimizi çiziyoruz. Dikeyde de elli dört santim ölçüp gömleğimizi çiziyoruz. Gömleğim kadife, nasıl bir şey çıkacak diye bayağı heyecanlanıyorum. Tek kat kumaş kullanacağım. Sadece arka tarafı kesiyorum.
Bir tane kol kesiyorum. Manşet ve kolun dikiş noktasını gözümü kırpmadan kesip atıyorum. Katını açıyorum. Eni yedi santim, boyu kırk iki santim olacak şekilde çizip kesmeye başlıyorum. Amerikan bezinden astar yapacağım. Siz başka bir kumaş da kullanabilirsiniz. Onun da ölçüleri elli ikiye otuz iki santim olacak. Bir de ağzını büzgülü bir kapatma şekli vereceğiz. Onun için de kullanacağımız kumaşımız da yirmi altıya otuz dört santimetre uzunluğunda olacak. Bir de çantanın tok bir duruşa sahip olması için elyaf tele kullanıyorum. Onun ölçüsü de elli dörde otuz dört santim olacak şekilde kesiyoruz. Elyaf telamızı ikiye katlıyoruz. altıya altı santimetre olacak şekilde köşelerden kare şeklinde çizip kesiyoruz. Katını açıyoruz. Gömlekten kestiğimiz kumaşın üzerine yerleştiriyoruz. Yapışsın diye ütülüyoruz. Gömleğin de aynı bölgelerinden kesiyoruz. Astar olarak kullanacağımız kumaşı da alta koyup onun da bir güzel aynı noktalarından kesiyoruz. İsterseniz hazır bir çanta sapı da kullanabilirsiniz. Ama ben gömlekten yaptığım bir çanta sapı olsun istedim. Hurçta yaptığımız aynı yöntemle ütüleme işlemi yapıyoruz. Şimdi saplarımızın geleceği noktaları belirliyoruz. otuz dört santim, yarısı on yedi santim. on yedi santimden beşer santim geride olacak şekilde iki taraftan da işaretler koyuyoruz. Ölçüler tamam. Şimdi saplarımıza dikiş yapalım. Ben şekil olsun diye çapraz dikiş yaptım. İşaretlediğimiz noktalardan saplarımızı iğneyle sabitliyorum. Sapları çantaya dikiyorum. Şimdi kumaşı tersine doğru ikiye katlayıp kenarlarını dikiyorum. Köşeleri de çapraz şekilde üst üste getirip iğneyle sabitliyorum. Sonrasında buraları da dikiyorum. Bayağı heyecanlandım.
Taslak halinde şu an çanta neye benzeyecek şimdi göreceğim. Ay gayet şık durdu ya. Şimdi astarı ikiye katlıyorum. Kenarlardan dikeceğim ama bir kenardan elim girecek kadar boşluk bırakıyorum. Buraya iğneyle işaret koyuyorum. Hadi başlıyorum ilk olarak kenarları dikmeye. Şimdi de köşeleri çapraz şekilde üst üste getirip dikiyorum. Astarım da çanta şeklini aldı. Artık hazır sayılır. Şimdi ağzına yapacağım kısma geldim. Kumaşımın her iki tarafından da on bir santimetre alttan on bir santimetre üstten çizgi çekiyorum. Ortada dört santimlik boşluk kalacak. Oradan ip geçireceğiz. Bu arada altında bir kumaş daha var. Yani iki kumaş kullanıyoruz burada. Boşluk kalacak kısımları iğneyle işaretliyoruz. İğneyle işaretlenen kısım dışında kalan kenarları dikiyoruz. Diktiğimiz noktada oluşan kıvrımı açıp düz kalması için ütülüyoruz. Sonrasında bu düzelttiğimiz kısımlardan da dikiş yapıyoruz. Kumaşımızı içe doğru ikiye katlıyoruz. iki santimetre olacak şekilde içe doğru çizgi çekiyoruz. Bu kısımdan ip geçecek. Bu yüzden burayı da dikeceğiz. Çok az kaldı. Bayağı heyecanlanıyorum buraları yaparken. Burayı da dikiyorum. Burada oluştu boşluk kısmımız. Şimdi çantamıza bu ağız kısmına gelecek olan parçamızı bu şekilde geçiriyoruz ve iğnelerle sabitliyoruz. Dikişimizi yapıyoruz. Az kaldı. Çanta son hallerine yaklaşıyor. Buranın da dikişi tamamlandı. Artık astarı geçirme zamanı. Gördüğünüz gibi çantayı astarın içine alacak şekilde koyuyorum. Burada astarın ters yüzü olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı da iğneyle sabitleyip başlıyorum dikmeye. Dikiş bitti. Şimdi el kadar boşluk bıraktığımız kısımdan çantayı çıkarıyoruz.
Açık bıraktığımız noktanın kenarlarını içe doğru kıvırıp dikiyoruz. Astarı çantanın içine itiyorum. Allah'ım Allah'ım bu ne? Nasıl güzel oldun sen? Ama işimiz bitmedi. Şimdi çantanın gösterdiğim ağız kısmının kenarlarından dikiyoruz. Kız sen neler yapıyorsun ya? Hala işimiz bitmedi. Ben evdeki malzemeleri değerlendirmeye ant içmiş gibi önceden aldığım bu ipleri kullanma kararı aldım. Ucuna çatal iğne takıp görüldüğü gibi ipleri boşluk bıraktığım kısımlardan geçiriyorum. İplerim uzun geldi. Ben de fazlalık gelen kısımları kestim. Hayatta da böyle fazlalıkları kesip atmamalı mı zaten? Acımadan kestim ve uçlarını da sökülmesin diye birbiriyle birleştirip diktim. Diğer taraftan da ipi geçiriyorum. Aynı işlemleri ona da uyguluyorum. Çantam hazır. Ağzını da bu şekilde bir güzel büzüyorum. Aferin bana. Bak isteyince neler de yapıyorum. Bu çanta beni bayağı mutlu etti. Ben hiç dikiş eğitimi almadım. Örgü de bilmem. Evde kendi kendime böyle şeyler başarmak, yeni yönlerimi keşfetmek keyif veriyor. Hadi eski gömlekleri değerlendirme zamanı. İşe yaramayanlar çıksın meydana ve artık işe yarar bir hal alsınlar. Bunun gibi dikiş videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.